Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, neredeyiz? Kandilli mahallemizdeyiz. Kandilli mahallemizin en güzel parsellerinden birindeyiz. Belki de birincisindeyiz. 937 ada 9 parsel. 37 bin metrekare olan bu parselimizde ülkemizin en ünlü firmalarından biri proje çalışması yapıyor. Parselin tamamı için proje çalışması yapıyor. Proje çalışmasını bekleyeceğiz. Ama aynı zamanda ne yapıyoruz? Parsellerin ifrazı artık çok kolay. En sondan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Eğer 37 bin metrekare insanlarımız bir araya gelemez ise, ki ben gelmelerini çok arzu ediyorum. Çünkü büyük projeler ünlü ve kaliteli firmaların işi. Olmaz ise biz parselimizi ifraz edeceğiz. Plan gereği bu sokaklar yok. Devam ediyoruz. Parselimiz 2 veya 3'e bölünebiliyor. İster buradan ifraz edebiliriz. %90 ihtimalle buradan ifraz edeceğiz.
Parselimizi ifraz ederken hemen hemen şu kısma geliyoruz. Buraya kadar konut alanı, buradan sonrasını terk edeceğiz. Yeşil alana terk edeceğiz. Yeşil alana terk ettiğimiz alanda kalan binaları konut alanına alacağız. Bugüne kadar insanlarımız bir araya gelemiyordu. Niye? Çünkü her parselde 3'te 2 çoğunluk sağlanması gerekiyordu. Peki 3'te 2 çoğunluğu sağlayacak bir parsel var mı? Hemen hemen yok. Parselimiz üst kısmı ve alt kısmı. Burası yeşil alan. Yeşil Çengelköy sitesinde ve arada yol olduğu halde burası yeşil alan. Buradaki imar durumumuz ne? Eskiden 100 metrekare tapumuza en fazla 60 metrekare, 75 metrekare inşaat hakkımız vardı. Bugünkü planlarla 100 metrekare tapumuza 200-220 metrekare inşaat hakkımız var. Emsalimiz müthiş. Kat 7,5 kat. Parsellerin ifrazı yoktu. Şimdi ise parsellerin ifrazı var. İfraz kolay. 937 ada 9 7 parselin sınırı burası.
Yeşil alanda kalan binalarımızı konut alanına alacağız. Yani bu kardeşlerimiz daha yukarıya gelecekler. Parselimiz ifraz oldu. Yeşil alanda kalan kardeşlerimizin binaları olduğu yerde duracak. İnşaatlarımız bittikten sonra evlerine taşınacaklar. Ondan sonra binalarını terk edecekler. Konut alanı burada başlıyor. Yatırımcı kardeşlerime duyurulur. Bir dairenin 20 milyon 30 milyon edeceği bu projeye dahil olmak istiyorsanız emlak uzmanını arayın.